İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Adana Milletvekili Ayyüce Türkeş bir dizi ziyaretlerde bulunmak üzere Gaziantep'e geldi. İYİ Parti Gaziantep İl Başkanlığı'nda gerçekleşen ziyarette 31 Mart'ta yapılacak olan yerel seçim süreci konuşuldu. İYİ Parti Gaziantep İl Başkanı Şerif Büyükkülekçi'nin de ev sahipliğini yaptığı toplantıya Gaziantep Milletvekili Mehmet Mustafa Gürban'la teşkilat mensupları ve parti üyeleri katıldı.
Ben de herkese Sayın İl Başkanım, il yöneticileri ve bütün İYİ Parti üyeler, buraya gelen herkese hoş geldiniz diyorum. Çok mutluyum Antep'te olmaktan. Bu bölgenin milletvekiliyim, Adana milletvekiliyim ama buraya gelmek bana nasip olmadı. İlk defa geliyorum. Antep'in yeri ve önemi hep ayrıydı. Hatta benim ablamın eşi Antepliydi, Allah rahmet eylesin. Vefat etti. O yüzden Antep benim için zaten ayrı bir önemi var. Gaziantep bize Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kazandıran kahraman insanların milli duyguların yüksek olduğu topraklar. O yüzden burada olmaktan öncelikle çok memnun olduğumu söylemek istiyorum. Genel Başkanım Sayın Meral Akşener'in hepinize selamlarını getirdim Ankara'dan. Onu iletmek istiyorum. Önce hepinizin İYİ Parti için bu milletvekilliği ve daha öncesinde de yaptığınız çalışmalar için çok teşekkür ediyoruz. Şükürler olsun bir milletvekili <laughs> getirdik Antep'e. Antep'ten meclise bir milletvekili. Hepinizin emekleri için çok teşekkür ediyoruz. Bugün de burada Sayın Vekilim ve İl Başkanımın dediği için genel merkez olarak böyle Türkiye'yi bir 8-10 bölgeye böldük. Bu işte Adana, Antep, Urfa, Adıyaman bölgesi bizim ekiple beraber teşkilatlarla yerel seçim istişare ve motivasyon toplantıları düzenliyoruz. Dün Adana'da gerçekleştirdik o toplantının ilkini. Bugün de Antep'teyiz. Antep'te çeşitli hem esnaflarla hem çeşitli sivil toplum örgütleriyle gezip biraz sohbet edip daha sonra teşkilatlarımızla, teşkilat üyelerimizle, il, ilçe üyelerimizle, ilçe başkanlarımızla toplanıp hem onları dinleyeceğiz hem biz konuşacağız ve yerel seçimde bu bölgedeki rotamızı çizmeye, belirlemeye çalışacağız.